Uyandığımda kendimi bir sahilde beni buraya sürükleyen salın enkazının yanında buldum. Nereden geldiğimi, nerede olduğumu ya da kim olduğumu bilmiyordum. Salın enkazından elde ettiğim birkaç malzeme ile kendime bir el baltası yaptım. En yakındaki birkaç ağaç ve çalıdan malzeme topladım. Biraz ormanın içine girdiğimde kafesin içinde kapatılmış bir maymuna rastladım. Onu kurtarmak için kafesi kırmayı denedim ve işe yaradı. Bana minnettar olacak ki peşimden dolaşmaya başladı. Cinsiyetini bilmiyorum ama artık ismi Süleyman. Süleyman'la birlikte biraz daha gezindikten sonra güzel bir çayır buldum. Burası yerleşmek için oldukça hoştu. Fakat her şeyden önce haritadaki balon işareti olan bölgeye gitmeye karar verdim. İşaretli bölgede garip bir tüccarla karşılaştım. Devasa bir hava balonu vardı ve çok gizemli giyinmişti. Onunla ilk kez karşılaştığım için bana bir dürbün hediye etti. Ve bir şeye ihtiyacım olursa ona uğramamı söyledi. Tüccarla konuşmamız devam ederken domuzların ve yerlerin saldırısına uğradım. O sırada tüccar ne mi yaptı? Lan domuz evlat! Süleyman'ıma vurma, götüne şapalığa vururum ha. Burada görebileceğin en iyi dükkanı işletiyorum. Ayrıca tek dükkanı. Süleyman tut şunu Süleyman. Tüccarın bana verdiği dürbünle biraz etrafa bakınınca adanın çok da büyük olmadığını fark ettim. Tamamını keşfetmeye karar verdim. Ama önce uyumalıydık. Bu yüzden daha önceden gözüme kestirdiğim yere bir yer yatağı açtım. Ertesi gün Süleyman'ın benim yaptıklarımı taklit ettiğini ve ona bir şeyler yaptırabildiğimi keşfettim. Birlikte samandan bir ev yapmaya başladık. Ayrıca Süleyman benim için yemek de yapabiliyordu. Çok pişirme Süleyman'ım, ben az pişmiş seviyorum. Lan bu Lost'taki uçak değil mi Süleyman? Meryem Ana heykeli bulursan bana getir. Yerleştiğim bölgenin çevresini biraz kontrol ettikten sonra sadık maymunum Süleyman ile bütün adayı keşfetmeye karar verdik. Biraz gezintinin ardından bir mahzen bulduk. İçine girdiğimizde bizi zorlu bir bulmaca karşıladı. Şaka yapıyorum, sadece plakalara bastım. Açılan kapıdan içeri girince karşımıza bir grup yerlinin çıkmasıyla birbirimize saldırmaya başladık. Galibiyetin ardından yerlilerin hazinelerine konduk. Ayrıca tutsak ettikleri bir maymunu da serbest bıraktım. Evet, Abiye ile tanışın.
Erman!
Tamam Abiye, Erman'ı da kurtaracağız, sakin ol. Abiye'nin yoğun istekleri üzerine Erman'ı bulmaya yollara düştük. Uzun yürüyüşlerin ardından bir mahzen daha bulmayı başardım. Bulmacaları çözüp yerlileri benzettikten sonra 3. maymunumuzu da kurtardım. Maalesef Erman'ı bulamadık. Ama Hüsamettin var.
Ben varım abi.
Abiye ille de Erman, Erman diye delirince mecbur aramaya devam ettik. Ve sonunda bir mahzen daha bulmayı başardık. Çözdük, dövdük, kurtardık, Erman'ı sonunda bulduk. Artık 5 kişilik destansı ekibi tamamlamıştık. Her birine görevler verdikten sonra bölgemizi geliştirmeye başladık. Depolar, duvarlar ve çalışma masaları inşa etmeye koyulduk. Kaynak depoladık ve yavaş yavaş tarım işlerine bile adım attık. Arada bir bize saldıran yerlilerle uğraşmasaydık belki daha da hızlı gelişebilirdik. Ama yine de bence iyi yol kat ettik. Bir gün etraftan topladığım tarihi eşyaları tüccara satmaya karar verdim. Hepsini toplayıp tüccarın yanına geldim. Bütün eşyalarımı sattıktan sonra elde ettiğim parayla tüccardan kocaman mor gizemli bir sandık aldım. Heyecanla sandığı açtım ve içinden bir bok çıkmadı. Adam bana bomboş sandık satmış. En azından artık eşyalarımı koyabileceğim ve yanımda taşıyabileceğim bir sandığım olmuştu. Bölgeme döndüğümde birkaç taş fırını yerleştirmeye karar verdim. Artık daha güçlü eşyalar istiyordum. Bu yüzden maden eritmem gerekiyordu. Ama bir sorun var. Bu adada maden kaynağı yok. Bu yüzden bir sal yapmak için fazlaca malzeme toplamam gerekiyordu. Salın temelini yapmak pek uzun sürmedi. Ama yelkenini yapmak için kürk gerekiyordu. Ve şu hayvanları bulup öldürene kadar epey uğraştım. Sonunda artık denizlere yelken açıp başka adaları keşfedebilecektim.
Süleyman, bu su denize akmıyor değil mi?
Evet abi.
Yapacağınız işe sokayım Süleyman.
Biz ne yaptık abi?
Sus Süleyman, daha fazla konuşma. Ufak bir aksaklığın ardından bu sefer salımı doğru yere inşa ettiğimden emin oldum. Neyse ki bu kez kürk bulmak o kadar da zor olmadı. Yelkeni de yapmanın ardından yanıma Süleyman'ı da alıp engin denizlere yelken açtım. Kurak toprakları olan garip bir adaya denk gelene kadar salda uzunca bir süre geçirdik. Adaya ayak bastığım anda birçok demir kaynağı olduğunu gördüm. Tabii ki kazmayı elime alıp toplayabildiğim kadar demir toplamaya başladım. Lan Süleyman böyle bön bön bakma, git bir sarı kulak ap gel la. Ayrıca bulunduğum adada başlangıç adasında olmayan farklı canlıların olduğunu da keşfettim. Hilal bıyıklı bozkurtlar geldi Süleyman. Ya işte kurt kışı unutur ama geçirdiği ayazın yok. Kurt ayazı atlatır ama kışı da hayır. Kurt kışı atlatır ama ayaz da aklında mı kalıyordu?
Ben nereden bileyim abi?
Bir boku da bil Süleyman. Kurtlarla sert münakaşamızın ardından adada kocaman yarasa kafasıyla süslenmiş devasa bir tapınak bulduk. Ama içeri girmenin bir yolunu bulamadık. Biz de şimdilik aklımızın bir köşesine yazıp etrafı gezmeye devam ettik. Bu adadaki kediler de ayrı bir tatlıymış canım. İlk mahzenimizi bulmanın ardından hemen içeriye daldık. Ama bulmacalar bu sefer biraz farklıydı. Süleyman'ım sen şurada kameraya bir el salla bakayım. Oğlum bizim var ya kafa kafaya verip de çözemeyeceğimiz iş yok ha. E bunu nasıl yapacağız oğlum, biz iki kişiyiz. Neyse ki süreli olduğu için bu bulmacayı da çözmeyi başardık. Yerlileri dövdükten sonra bilin bakalım kimi kurtardık. Aramıza hoş geldin Recep. Recep ve Süleyman'la birlikte adayı keşfetmeye devam ettik ve bir mahzen daha bulduk. Tabii ki içeri dalıp bir sonraki maymunu kurtarmak için canlarımızı tehlikeye attık. Aramıza hoş geldin Ümmü Gülsüm bebek. Allah'ımıza kavuşmadan şu adadan gidebilir miyiz lütfen? Süleyman, Recep ve Ümmü Gülsüm'le birlikte adadan ayrılmak için teknemize geri atladık. Geri geldiğimizde Ümmü Gülsüm ve Recep'e tarım işlerini öğretmeye başladım ki benim yerime tarlaya bakabilsinler. Bölgemizde sakin sakin takılırken bir anda hırçın domuzların saldırısına uğramıştık ki olan oldu. Bak şamar olanı yapacağım bu CHP belediyesini. Yine domuzlar gelmiş yukarıdan. Şu suya da sıçıp sıçıp duruyorsunuz. Buram buram bok kokusu geliyor. İyice İzmir'e döndü burası. Yakında simite de gevrek dersiniz zaten siz. Baskın yedik baskın. Dayanın aslanlarım dayanın. Bakın sevgili maymunlar, bu iş böyle olmaz. Adamlar bize fuhuş baskını atar gibi geliyor. Sizde hiçbir çaba, koordinasyon, takım çalışması göremiyorum. Bu hayat böyle geçmez. Biraz özveri, biraz gayret lütfen. Motivasyon konuşmasının ardından yakınımızdaki mağaranın girişini tıkayan bir kayayı patlatıp mağarayı keşfetmeye karar verdim. Bu arada bombanın tarifini de gittiğimiz adada bir avcıdan almıştım. Ama onu göstermeyi unutmuşum. Zaten sadece bomba yapımını öğrettiği için şimdilik çok önemli değil. E bu ne şimdi, ne bokuma yarayacak bu kristaller benim? Madende şimdilik ne işime yarayacağını bilmediğim kristaller dışında bir şey bulamadım. Bölgemiz yavaş yavaş gelişiyordu. Tarlalardan ilk hasatları almaya başlamıştık bile. Ayrıca ekipmanlarımızda daha işlevli yapabileceğimiz ve onarabileceğimiz farklı tezgahları da üretmiştik. En önemlisi de diğer adada gördüğümüz yarasa motifli tapınağın anahtarını bizim tüccarın sattığını öğrendik. Hemen anahtarı kapıp diğer adaya yola çıktım. Önce bir şişe boğma rakı karşılığında kolonimize katılmayı kabul eden maymuna istediğini verdik. Şaka şaka, sadece boş şişe istiyordu. Aramıza hoş geldin Abuzer. İkinci olarak biraz demir topladım ve sonra mutant bitkilerle savaşıp Yanlarındaki buğday tohumlarını elde ettim. Ve son olarak tabii ki asıl amacım olan o yarasa tapınağına girdim. Abuzer ve Süleyman'la birlikte tapınağın altını üstüne getirmenin ardından labirentin sonuna gelmiştik. Son odada dev yarasayı da yenmenin ardından ganimet olarak bir gemi dümeni parçası ve yeni maymuna sahip oldum. Yeni maymunun ismine Batman koydum. Çünkü dev bir yarasa tarafından tutsaktı. Tapınaktan çıkıp evime geri döndüm. Bazı değişiklikler ve geliştirmeler yaptım. Etraftaki gereksiz şeyleri kaldırdım. Çalışma tezgahlarının olduğu bir yer inşa ettim. Çünkü maymunları burada bir muza sabah akşam çalıştıracaktım. Çalış lan çalış. Akşama kadar yetişecek o bedava klavye. Daha gümrükten geçireceğiz onu hadi. Depoların yerlerini değiştirdim. Tarlaları büyüttüm ve ağaç üretimine de başladım. Çalışma bölgelerinin etrafını çitlerle kapladım. Yemekleri pişirmek için bir oda tasarladım. Ayrıca daha iyisini yapmak için 1+0 saman balyası dairemi de yıktım.
Yıkın arkadaşlar. Yıkın arkadaşlar.
Tüccara tapınaklardan topladığım değerli eşyaları sattıktan sonra sıradaki tapınağın anahtarını satın alıp tekrar denize yelken açtım. Kısa bir sürenin ardından üçüncü yeni bir ada buldum. Bataklıktan oluşuyordu, sert odunlar ve altın kaynakları açısından oldukça zengindi. Ayrıca bünyesinde enteresan yaratıklar da barındırıyordu. Korsan iskeletler pek sorun çıkarmadı ama osuran bitkiler çok tehditkardı. Osurdu kaçın. Ayrıca adada ne alakaysa bir aşçı da buldum. Bana bazı yemek tarifleri ve yeşil bir kristal vermek dışında pek bir şey yapmadı. Ardından adayı gezip civardaki mahzenleri aradım. Üstelik hepsini de buldum. Ama bir sorun vardı. Bu mahzenlerin merdivenleri eksikti. Bu yüzden kendi adama geri dönüp birkaç asma merdiven yaptım. Ve üçüncü adaya tekrar geldim. Teker teker mahzenlere girdim ve her zamanki gibi bulmacaları çözüp yerlilerle dövüşüp maymunları kurtardım. Ardından anahtarını aldığım domuz motifli tapınağa gittim ve maymunlarımla birlikte içeri daldım. İlk tapınağın aksine burada dev bir domuzla savaştım. Önceki tapınakta olduğu gibi yine bir maymun ve gemi dümeni parçası elde ettim. Kendi adama geri dönmeden önce yolumun üstünde yine benden şişe isteyen bir maymuna denk geldim. Oğlum siz bu şişeleri ne yapıyorsunuz lan, üstüne mi oturuyorsunuz? Ve istediğini verdim. Bilerek son 4 maymunun ismini koymadım. Çünkü onların isimlerini sizin belirlemenizi istiyorum. Bu video 1000 beğeniyi geçerse yenisini çekmeyi düşünüyorum. Bu arada üyelik satın alıp bana destek olursanız çok sevinirim. Canım ülkeme daha çok vergi verebilmek için daha fazla para kazanmaya ihtiyacım var da. İyi günler.